Oğlumun neyi var doktor bey? Oğlunuzu büyük bir ihtimalle kaybedeceğiz. Şimdiden buna hazırlıklı olun. Oğlumu niye kaybediyorsunuz doktor bey? Sihirbaz mısınız siz? O anlamda demiyorum beyefendi. Ölecek yani. Hayır, benim oğlum ölemez. Neden? Sizin oğlunuz ölümsüz mü? Deadpool mu sizin oğlunuz? Hayır, yani ölmemesi için elimden ne geliyorsa yaparım anlamında söylüyorum. Ameliyat gerekiyor. Onu da yapar mısınız? Neyi var oğlumun doktor bey? Ben de onu soracaktım beyefendi. Oğlunuzun neyi var? Nasıl yani? Parası, pulu, kenarda birikmiş üç beş kuruşu var mı? Ameliyat çok pahalı çünkü. Ameliyatı ne kadara yaparsınız peki? Vallahi şimdi girsem iki saate yaparım. Lan hayır, fiyatını soruyorum. Vallahi hayati risk taşıyan bir ameliyat. Yani kesin bir sonuç yok öyle mi? Yok yok, ameliyat olursa çocuk iyileşir de o parayı verdikten sonra siz çok yaşamazsınız. Ne kadar diyorsunuz? Vallahi en fazla yirmi gün açlığa dayanırsınız diyorum. Ondan sonra ölürsünüz muhtemelen. Ya hayır, fiyatı soruyorum. He. beş milyon. Baba, oğlum, her şeyi duydum baba, ölecek miyim? O nasıl soru oğlum öyle? Tabii ki öleceksin. O kadar parayı ben nereden bulacağım? Baba sen yapma bari, yarım saattir dinliyorum. Adam sürekli laf sokup duruyor. Hasta etti beni kapının önünde. Hastasın oğlum zaten. Allah'ım afakanlar bastı, şuna bak, sırılsıklam terledim. Hastalık bütün vücudu sarıyor, o yüzden terlemişsindir. Lan yeter. Doktor bey, ameliyata para yok, bari ilaç yazın. Yazsam ne olacak ki? İlaçlar sabah öğle akşam tok karnına. Yani? Ulan param yok, fakirim diyorsun. Bu çocuğun karnını nasıl doyuracaksın sen? Yarım saattir laf yiyorum, merak etmeyin, karnım doydu benim. İlacı gönül rahatlığıyla yazabilirsiniz. Ulan hadi karnın doydu. İlaç bedava mı? Ama hak ettin oğlum sen de ya. Kabul et, güzel laf koydu.